Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Fox T V'de üçüncü bölümüyle bu akşam izleyicilerle yeniden buluşacak olan Baraj dizisinin faslı oyuncusu İman Casablanca, duru güzelliği ve oyunculuğuyla adından söz ettiriyor. Türk dizilerindeki ilk Arap oyuncusu olan Casablanca, dil konusunda da kendini geliştirmek adına Türkçe ve diksiyon dersleri almaya devam ediyor. Oyunculuk için on yedi yaşında Fas'tan ayrılan ve dört yıldır Türkiye'de yaşayan İman Casablanca, ilk dizisi olan Baraj'da dikkatleri üzerine çekti. Türk dizilerindeki ilk Arap oyuncu olan Casablanca, oyunculuğu ve duru güzelliğiyle adından söz ettiriyor. iki bin on dokuz yılında Best Model seçilen güzel oyuncu uzun yıllardır oyunculuk, drama, şan ve diksiyon eğitimi alıyor. Matematik mühendisliği eğitimi alan İman Casablanca, çocukluktan beri hayalinin oyunculuk olduğunu ve hayali için pes etmeden mücadele ettiğini söylüyor. Bizden bu kadar arkadaşlar. Videonu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, bildirim butonunu açıp like etmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.